Arkadaşlar, şimdi abime telefon şakası yapacağım. <laughs> İçeride şu an. Beni duymasın. Aman aman duymasın beni. <laughs> Ona şaka yapacağım. Benim abim şakaları onun beyni olmayan.
Hoş bu kim ya? Tövbe estağfurullah. Gizli numaradan kim arıyor ya? Alo?
Açtı.
<coughs> Alo, merhabalar. Merhaba, kimsiniz?
Alo, merhabalar. Ben klima servisinden arıyorum. İsmim Derya.
Ha, buyurun.
Beyefendi, en son ne zaman klimanıza bakım yaptırdınız? Hayır beyefendi, klima bakım servisinden arıyoruz.
Tamam, klima temizliği yapalım, o önemli. Nasıl yapacağız?
Tamamdır, not alıyorum. Klimanız hangi şampuanı kullanıyordu?
Ne şampuanı ya?
Beyefendi, klima bakımı işte. Önce klimanızı şampuan...
Abi kızma benim abi. Abi kızma. <laughs> Abi şaka yap. <laughs> Telefon şakası. Oğlum sen misin ya? Komik mi oğlum? Abi beni düğme düğme. Abi beni düğme. <laughs> Tövbe, iyice saçmaladı ya.
Abi kızma bana. Abi.
Oğlum harbiden değişiksin ya. <laughs> Bak tipine bak, yamuldu iyice.
Bak bak tipine bak.
<laughs> Oğlum sus sen.
Kanadını kırdı.
Bu iyice saçmalamaya başladı.
Ya ustam ne saçmalaması, benim paluğum voleybol oynayamaz mı?
Ben de eskiden en yakışıklı voleybol oyuncusuydum.
Şimdi de en yakışıklı lama oldun.
Hiç ödev yapasım yok oğlum ya.
Kız sen ne örüyorsun? İyiyim, sen ne örüyorsun?
<laughs> Çok komik.
Kız ne örüyorsun diyorum, bana espri yapma. Ben eldiven örüyorum. Kışın çok üşüyor. Bana da çorap örsene ya. Hem de rengi turuncu. Tamam Çaycan, öreyim.
Ustam benim paluğuma da kıyafet örsene.
Kız bu ne diyor?
Saçımdaki kırıkları alıyorum.
Saç nasıl kırılır ya?
Demek ki bunun kafası tabaktan oluşuyor. Kırıldığına göre. Çaycan senin kafan plastik tabağa benziyor. Teşekkür ederim, çok mutlu oldum.
Senin saçında kırıklar var. Benim de kalbimde kırıklar var.
Vay be, lamalar bile dertli. Kız ne diyorsun ya? Hep saçının kılını koltuğuma döktün.
Ya oğlum bak git. Sonra gece uyuyamayacaksın. Ya korkmuyorum, korkmuyorum. Bak sonradan ağlama uyuyamıyorum diye. Ya.